Arkadaşlar domatesleri koruma için ne oluyor? Aşı. Aşılayacağız yani hastalanmasınlar diye. Ne koyuyoruz? Batikon. Bu kapakla yarım kapak koyacağım. Yani litreye on damla. Şu anda damlalığım yok. Yani o ona o kadar tekabül ediyor. Alışık olduğum için. Şöyle. Çok az. Bu yaralara, berelere, insanlara nasıl iyi geliyorsa bitkilere de öyle faydası var. Her sene bu çeşit yapıyoruz. Bu sene de yine devam ediyoruz. Burada da bir litre çiğ sütüm var. Tamamen çiğ. Onu koyuyorum. Şöyle beş litre de suyum var. Pişmiş sütle olmaz arkadaşlar. Çiğ peynir altı suyunla olur. Çiğ sütten eğer yapmaya alırdıysanız peynirinizi onunla da olur. Onunla da yapıyorum. Daha sonraki günlerde peynir mayaladığımda onu kesinlikle atmıyorum, değerlendiriyorum. Evet, doldu. Şimdi de kapağını koyuyoruz. Şimdi bizde vardiyalar değişiyor. Hasan Efendi devam ediyor. Evet, pompa sırta alındı. Şimdi domatesleri bu işlemde mutlaka sabah veya akşam yapılması gerekiyor arkadaşlar. Sıcakta olmuyor. İki gün sonra da bunları ipe kaldıracağız. Koltuklarını yolacağız.
Evet. Bu nereye döktü? Hı.
O sızıyor bir yerlerden. Ha, aşağıdan sızıyor Hasan.
Au.
Evet, domatesler, biberler, salatalar.
Bunları da yapayım.
Fideler de tabii tabii. Tüm sera fideler de hazır olsunlar. Onları dışarı indirince
O bu beş litre zor yeter buna.
ilaçlanmış olacak. E ne kadar yeterse etmeğini tekrar yapacağız. Onları da yapacağız. Ekili olanları yap şimdi. E, fideleri ilave ederiz. Süt var.
Arkadaşlar bu işlemi on beş günde bir yazın yapıyoruz. Güneşten yanmıyor, sararmıyor. Yani bitkilere çok iyi geliyor. Her sene bu işlemi yapıyorum ve çok da memnunum. Kimyasal kesinlikle kullanmıyoruz. Ah seni, seni, çakır seni. Zarar yapma bak. Arkadaşlar bu işlem böyle devam edecek. Bu taraf iki sıra salatalığı ve biberleri de aynı şekil yapacak. Biberleri de aynı şekil yaptık. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videolarıma abone olursanız memnun olurum. Uyarı tuşuna da basarsanız gelen videolarımdan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.